Değerli dostlar, büyük bir heyecanla çıktığımız Umre ve hac yolculuklarımızda ağzımızın tadını bozan, yaptığımız ibadetlerden lezzet almamızı engelleyen hastalıklar yakamızı bırakmıyor. Heyecan dolu, yorgunluk üstüne yorgunluk yaşadığımız, uykusuz kaldığımız hac ve umre yolculuğumuz yine yorucu ve meşakkatli geçen ilk umremizi tamamlama ve bir an önce ihramdan çıkma istememizden dolayı bir kat daha bizi bitap düşürüyor. Ayrıca farklı bir coğrafyanın farklı iklimi bağışıklık sistemimizi çökertiyor. Haliyle ya ilk günlerde ya da birkaç gün sonra kendimizi hasta olarak buluyoruz. Hatta umremizi, haccımızı tamamlayıp memleketimize dönsek bile birkaç ay boyunca yakalandığımız hastalığımız bir türlü geçmek bilmiyor. Peki hasta olmamak için ne yapmamız lazım? Bu soruya cevap bulmaya çalışalım. Değerli dostlar, sizlerden kanala abone olmanızı, videoyu beğenmenizi ve yorumlarınızı esirgememenizi rica edeceğim. Rabbim birçok kez umre ve hac nasip etti. İlk umre ve haccımda hasta oldum. Orada hasta olmak insana büyük sıkıntı veriyor. Zamanınız kısıtlı. Bu süreçte ibadete odaklanmak yerine hastalığınızla boğuşmak, bir hafta kadar hasta yatmak, hatta geçmeyen ve ağır balgamlı bir öksürük sizi perişan ediyor. Her ne kadar doktora da gitseniz verilen ilaçlar fayda etmiyor. Pek bir işe yaradığı da yok. Ayrıca orada yaşanan sıcak soğuk dengesi, otellerde bulunan klimaların sağlıksız oluşu da sizi hasta edebiliyor. Sıcak havada güneşin tepede olduğu bir zamanda yapacağınız tavaflar veya açık havada yapacağınız uzun yürüyüşler güneş çarpmasına neden olabilir. Güneş çarpması yaşadığınızda vücudunuzda bir kırgınlık hissedersiniz. Sanki grip olmuş gibi burnunuz akmaya başlar, başınız ağrır, halsizlik yaşamaya başlarsınız. Bu durumdan kurtulmanın yolu ise Kabe'ye ikindi namazından hemen önce gitmek, akşam yemeği için otele, yatsı namazından sonra dönmek ve yemek sonrası sabah namazını kılıncaya kadar serin, sakin bir ortamda bol bol tavaf ve diğer ibadetleri yapmak. Mekke'de ziyaret yerlerine de mümkünse ikindi namazından sonra veya sabah namazından sonra gidin. Güneşle muhatap olmadan dönün. Son zamanlarda Kabe çok yoğun oluyor. Hele Perşembe, Cuma günleri yoğunluk kat kat artıyor. Tavaf yaparken ensenize arkanızdaki kişi nefes alıp verirken adeta üflüyor. Sağınızdaki solunuzdaki aynı şekilde yüzünüze üflüyor, hapşırıyor, öksürüyor. Kendi memleketinden getirdiği hastalığı size aktarıyor. Bu kaçınılmaz bir son. Anında hasta oluyorsunuz demektir. Oda arkadaşlarınızdan birisinin hasta olması da sizi hasta edebilir.
Bundan da kaçınmak neredeyse imkansız. İşte tüm bu hastalık kapma ihtimallerini boşa çıkaracak ya da hasta olsanız da sizi yatağa düşürmeyecek olan ipucunu paylaşacağım size. Son umrelerimde bir şey keşfettim ve elhamdülillah ve maşallah en ufak hastalık, öksürük ve hatta kırgınlık bile yaşamadım. Bunu iyi beslenmeye bağlıyorum. Evet, bol bol yemek yemek. Bu da nereden çıktı diyeceğinizi duyar gibiyim. İsterseniz iddiamı destekleyecek şeyler açıklayayım. Mekke'ye veya Medine'ye indiğinizde yorgunluk, bitkinlik ve uykusuzluk yaşayacağınız kesin. Bir de umre yorgunluğu da eklenince vücudunuzun bağışıklık sistemi zayıflıyor. Bu zafiyeti gidermenin yolu kaybettiğiniz enerjiyi geri almak. Alver dengesini iyi kurmak. Diyelim ki günlük 2500 kalori alıyorsunuz. 3000 kalori kaybınız var. Aradaki farkı kapatmak gerek. Türkiye'deyken günlük en fazla 5000 adım atarken Mekke'de günlük 30 ile 35 bin adıma çıkıyor günlük yürüyüş. Bazıları Türkiye'de yeme alışkanlıklarını orada da sürdürmek istese de yemek farklılığından dolayı bir anda iştahları kesiliyor. Otel yemekleri her ne kadar Türk usulü dense de maalesef bazı otel yemekleri Türk damak tadından farklı oluyor. Umrecimiz eğer biraz da seçici ise bu yemekleri beğenmiyor ve yiyemiyor. Al-ver dengesi bozuluyor. Vücudumuzda hastalıklara karşı savunma mekanizmaları yaratmış Rabbimiz. Virüs veya mikrop vücuda girdiğinde bu mekanizma devreye girer. Eğer güçlü bir bağışıklık sistemimiz varsa dışarıdan alınan mikrop ve virüsleri etkisiz hale getirir ve sizin hasta olmanızı engeller. Eğer yeterli düzeyde bağışıklık sisteminiz yoksa geçmiş olsun, hasta oldunuz demektir. İşte bu bağışıklık sistemini güçlendirmenin yolu bol bol vitamin, protein ve enerji alarak bakteri ve virüsleri yenmek. Ben ne zaman umreye birilerini götürsem bu konuda normalde bir porsiyon yiyorsanız yarım porsiyon daha artırın. Hasta olmak ve buradaki kısıtlı zamanınızı hasta olarak geçirmek istemiyorsanız fazla fazla yiyin diye uyarıyorum. Uyarıma rağmen az yiyenler, yemek beğenmeyenler, iştahım yok diyenler en çok 3 gün içerisinde hastalanıyor ve yatağa düşüyor. Uyarılarımı dikkate alanlar hasta olmadan dönüyorlar. Bu nedenle bireysel umreye gidenlere yemekli otel tutmalarını tavsiye ediyorum. Maliyeti düşürmek için oteli yemeksiz tutanlar hem hastalanma riskiyle karşı karşıya hem de maliyeti düşürmüyor, bilakis artırıyor. Otel yemek fiyatları 35-45 riyal arası. Açık büfe ve yemek sınırsız. Üstelik de çay, kahve ve su sınırsız. Ve sabah, akşam iki öğün. Sabah saat 06 ile 10 arasında kahvaltı, akşam yemeği 18 ile 22 arası. Olur ya aralarda acıkırsanız Yanınızda götüreceğiniz ceviz içi, fındık, fıstık, kuru üzüm açlığınızı yatıştırmak için iyi bir ara öğün olur. Zaten Kabe'ye gidip gelirken, tavaf yaparken size hurma ikram edenler olacaktır. Bir bardak zemzem ile birkaç hurma bile sizi rahatlatır. Konuyu özetleyecek olursak, umre ve hacda hasta olmak istemiyorsanız kendinize iyi bakacaksınız. Yemek yeme miktarınızı artıracaksınız. Vücudunuzu zaafa düşürmeyeceksiniz. Oteli yemekli tutacaksınız. Ara öğünlerle beslenmenizi destekleyeceksiniz. Allah'ın izniyle hasta olmazsınız. Olsanız bile kısa sürede atlatırsınız. Sizi yatağa yapıştırmaz hastalığınız. Tüm bu anlattıklarım tecrübeyle sabit. Hem kendimde de denedim, hem birlikte gittiğimiz arkadaşlarımda da denedim. %100 başarı elde ettik. Size de tavsiyem, eğer başka bir engeliniz yoksa, örneğin şeker hastalığı gibi, deneyin göreceksiniz. Ya hasta olmayacaksınız ya da olsanız bile kısa sürede geri sağlığınıza kavuşacaksınız. Üstelik bireysel olarak Umre'ye gidenlere Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait hastanelerde bakılmıyor. Suudi Arabistan hastanelerinde de sınırlı tedavi imkanınız var. Hasta olup ortada kalmaktan ve ibadetlerinizden mahrum kalmaktansa tıka basa yemek yemek sizi bu sıkıntılardan kurtarabilir. Eğer bu videoyu doktorlar izliyorlarsa tıbbi açıdan sorunlu bulabilirler. Ona bir şey diyemem. Bunca tecrübe sonrası edindiğim bu bilgiyi sizlerle paylaşıp denemenizi ve edindiğiniz sonucu yorum kısmında paylaşmanızı rica edeceğim. Ayrıca videoyu beğenmenizi, abone değilseniz abone olmanızı isteyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.